bin dokuz yüz otuz ikinin Temmuz ayında Diyanet İşleri Başkanlığı bir genelge yayınladı. Dedi ki ezan Türkçe okunacaktır. Bir de yaptırım getirdiler. Türk Ceza Yasası'nın sayın başkanlarımız burada beş yüz yirmi altıncı maddesine ezanı Türkçeden başka dille okumak şu kadar ay ceza gerektirir diye. Sevgili gençler, Demokrat Parti'nin ilk hükümetinin programı yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz ellide tartışıldı. Dikkat ediniz, on dört Mayıs'ta seçimi kazandılar. Seçimlerin dökümü, sonuçlanması, milletvekillerinin and içmesi, hükümetin kurulması, görev verilmesi, program hazırlanması elbet on beş günü aldı. yirmi dokuz Mayıs'ta bu tartışmalar oldu. on altı Haziran bin dokuz yüz ellide ezan Arapçaya çevrildi. on yedi gün sonra. Aceleniz neydi? Kendi inancını kendi dilinden dinlemeyen insanların ona bağlılığı, ona anlayışı her zaman tartışılır. Ezan bir dini kural değildir. Habeşi'nin bir duvar üzerine çıkarak insanları namaza çağırması gününden başlayarak bulunmuş bir yöntemdir. Yeri gelmişken söyleyeyim. Türkiye'den de olur dedim. Nitekim burada da bir papaz doksan altıda geldiğim zaman Nadir Bey bilir, beni tanımıştı anayasa başkanı diye. Onlar kültürlü insanlar. Sizinle konuşabilir miyiz deyince eşime sen dedim limonata iç serinde ben azıcık konuşayım dedim. Konuştuk. Sonuca geliyorum. Dediler ki bizim ülkemizde büyük minareli görkemli camiler vardır. Ama Almanya biri, Alman papazı Almanya'dan gel, biri Hollanda'dan. Ama bizim yönetimlerimiz camide okunan ezanın sesini dışarı yansıttırmazlar. Bizde de biliyorsunuz çığlık çığlığa oluyor bu işler. Hele bir Ankara'ya görseniz Yenişehir'i özellikle cuma günleri yürüyemezsiniz bile. Giderek de arttı bu özenti tabii.